Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Neye yatırım yapsak kazanıyor. Her yer yemyeşil, altın rallisine başladı. Gümüş daha da hızlı yükseliyor. Platini, paladyumu sormayın gitsin. Bir Noel Baba rallisi mi, başka bir şey mi? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Fakat piyasalardaki pozitif havanın bugün kendini iyiden iyiye hissettirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle altın tarafında günlerdir kapanış rakamı olarak söylediğim seviyeleri yakaladık, geçmek üzereyiz. Bunları da videonun ilerleyen dakikalarında daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Neler oluyor? Niye bu yükseliş var? Yıl kapanırken piyasalara bu heyecan neden geldi? İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncesinde vermiş olduğunuz değerli destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarla destek oluyorsunuz ve kanalımız her geçen gün biraz daha büyüyor. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım da özellikle yıl sonu kapanışına yakın abone sayımızdaki artışı görmek istiyorum. Emeğe saygı açısından abone olup kanalımızı desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi ons altın tarafıyla başlayalım. Hem de genel haberlerle destekleyelim arkadaşlar. dört bin dört yüz yirmi yedi dolarda olduğunu görüyorum. Ne demiştim dün arkadaşlar? Dün ve öncesindeki uzunca bir süredir dört bin üç yüz seksen bir doları geçer ise dört bin beş yüz dolarlara çok çabuk erişecektir. dört bin beş yüz dolarlar civarında, hatta biraz üzerinde kapatmasını bekliyorum demiştim. Bugün o rekorun bir kısmı geldi. Eski rekor artık değişti. Bundan sonra dört bin dört yüz yirmi dokuz doları takip edeceğiz ve şu anda dört bin üç yüz seksen bir doların üzerinde bir kapanış olursa, ki muhtemelen öyle olacak, o zaman artık daha üst seviyeleri takip ediyor olacağız yıl kapanmadan önce arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi bunun pek çok nedeni olabilir. Hem Türkiye'de hem tüm dünyada artık hesaplar kapanıyor. İşte belli ölçülerde işte sektörüne göre mütabık kalınıyor. Borçlar ödeniyor, alacaklar toplanıyor. Bu işlemler olurken bir yandan da Noel tatili yaklaşacağı için özellikle yatırımcılar bu tatil için geçen sürede güvenli limanlarda kalmayı tercih ediyorlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyada birçok şey olmak üzere. Bugün haberlere düştü. Bir Rus general e, sabotaj yapıldı ve öldürüldü. E, onun dışında Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim hala bitmedi. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela ile petrol tankerleri arasında kurmuş olduğu donanma bariyeri hala olduğu yerde duruyor. Orta Doğu'da dengeler hala yerine oturmuş değil. Asya tarafı her an farklı şeylere gebe. Bunların hepsi her an bir Jeopolitik riskin alevlenebileceğini gösteriyor. İşte bu da altın tarafını güvenli liman olarak öne çıkarıyor ve gördüğünüz gibi bugün ons altın yeni rekorunu kırdı. Her ne kadar Goldman Sachs iki bin yirmi altı yılı için dört bin dokuz yüz dolar bekliyorum dese de benim beklentim bu, e, söylenen rakamın daha üzerinde arkadaşlar. Yani beş bin dolarlar ve üzeri seviyelerde iki bin yirmi altı yılında bir ons altın göreceğimiz yönünde. Fakat dört bin beş yüz dolarlı seviyeleri yıl sonu itibariyle bekliyoruz. Umarım yanılmam arkadaşlar. Düşüşlerde yine dört bin yüz elli doları takip ediyor olacağız. Buranın üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecektir ki oralara kadar bir geri çekilme beklemiyorum. Şimdi gram altına baktığımızda altı bin doksan iki T L şu an için ve gün içerisinde de altı bin doksan altı T L ile tüm zamanların rekorunu kırdı. Kapalı çarşıda altı bin yüz otuz T L civarında, yani kırk lira elli lira gibi kapalı çarşıyla arada tabela kuru arasında bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Burada da uzun süredir söylediğim seviye biliyorsunuz altı bin beş yüz T L gibi bir yerlerde yıl sonunu kapatmasını bekliyorum. Burada da beş bin beş yüz T L'nin üzerinde kaldığı sürece yükselişler de bu yönde devam edecek arkadaşlar. Peki buradan gram altın alınır mı? Arkadaşlar bir kere orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız seviye gözetmeden her türlü elinize para geçtiğinde ufak ufak alabilirsiniz. Fakat bu yükselişlerin birkaç gün devam edeceğini, hatta iki bin yirmi altı yılının ilk haftasına, ilk on beş gününe kadar da süreceğini düşünecek olursanız daha sonrasında kısa süreli de olsa bir geri çekilme olabilir. Ben sabrederim, düzeltmeden sonra alabilirim diyenlere de saygı duyarım. Fakat orta ve uzun vadeli yatırımcı için her seviye alım fırsatıdır. Bu arada bu volatil ortamda ve özellikle işte bu yılın son günlerinde diyeyim, e, alım satım yapmak çok riskli olabilir. Çünkü artık piyasalar sığlaşmaya başlayacak arkadaşlar. Bu sığ piyasalarda da çok fazla manipülasyon olabilir. Onun için çarşambaya kadar pozisyonları alıp yeni yıla kadar çok fazla hareket yapmamakta fayda var. Bunu da söylemiş olalım. Altın S bire geldiğimiz zaman yani bu enstrümanda çok fazla yorum yapmak içimden bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Kapalı çarşıyla bile arasında neredeyse yüzde elliye yakın bir fiyat farkı var. Yani burada al veya sat diyecek bir durum söz konusu değil. Sadece alım yapanlar için, yani derler ya bir tabir var, yürek yemiş olmak gerekiyor. Fakat elinde tutanlar için de her an bir düzeltmeye de açık olmaları gerekiyor. Ama alım için buralardan alınır demek çok da mantıklı değil arkadaşlar. Onu söylemiş olayım ve buradan gümüşe geçelim. Asıl gümüş gerçekten nefes almadan gidiyor arkadaşlar. Yani her gün rekor, her gün yeni bir rekor. Bugün de altmış dokuz dolar kırk beş sentte yeni bir rekor geldi. Bir miktar geri çekildi ama yine e, en yüksek seviyesine yakın yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Yükselişler devam ederse yetmiş doların geçilmesini bekleyebiliriz. altmış beş doların altına gelmediği sürece düşüşler derinleşir diyemeyiz arkadaşlar.
Gerçekten olağanüstü bir yükseliş sergileyen ons gümüş var. Bunun tabii ki pek çok sebebi var. Endüstriyel kullanımın artıyor olması, Çin'in ihracata sınırlama getiriyor olması, özellikle Çin ve aynı zamanda Hindistan'ın da iyi bir alıcı oluyor olması tüm dünyadan ve üretimin de fiziki talepten oldukça geride kalıyor olması ve kullanım alanları arttıkça, fiziki kullanım alanları arttıkça ülkelerin stok bulundurmak açısından hassas davranması, buna Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin, Kore hepsi dahil piyasadaki fiziki talebi patlatıyor. Arz da yetişmeyince tabii ki ister istemez fiyat yükseliyor. Endüstriyel tarafta otomobillerin, elektrikli otomobillerin bataryasında yeşil enerji, güneş panelleri, gümüş kontaklar teknoloji tarafında da bir talep yarattığı için gümüşün önünü bu talep ve üretimdeki sıkıntı açıyor arkadaşlar. Fakat bu saydıklarımızın hiçbiri buradaki e, fiyatlanmanın oldukça aşırıya gittiğini de- değiştirmiyor arkadaşlar. Çok sert bir yükseliş var. Aşırı alım var R S I'lara baktığınızda. Bu yüzden az önce söylediğim altın S bir tarafı ve gümüş tarafındaki çekincelerimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz her zaman videolarımda söylüyorum. Hani çok iyi bir karlılığınız varsa kar realizasyonu yapmak bir seçenek olabilir ama kararı siz vereceksiniz. Ben gümüşe güveniyorum, düzeltme de yapmadan her türlü gider diyorsanız bu da sizin bir seçiminiz olarak burada duruyor arkadaşlar. Düzeltmelerin gümüş tarafında altına nazaran daha sert olduğunu söyleyip burada da bu konuyu kapatmak istiyorum. Gümüş tarafında doksan dört lira yetmiş bir kuruş olduğunu görüyorum. Bugün yine rekor tabii ki gram gümüş tarafında da geldi. doksan beş lira elli altı kuruş oldu gümüşün gramı. Burada artık takip ettiğimiz seviyede doksan beş T L'ler geçilip kalıcı olursa artık yüz T L'lerin önü açılmış olacak arkadaşlar. Burada da alım için bir düzeltme beklenmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ve ons tarafında söylediğim seçeneklerin tamamı da burası için geçerli. Tabii gram altına ve gram gümüşe bakıyorum. Herhangi bir destek dolar T L tarafından geliyor mu? Çok önemli bir destek yok. kırk iki lira seksen bir kuruş. Yıl sonunda muhtemelen kırk üç T L'lerden kapatacağını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin tarafına geldiğimizde işte Bitcoin'de A B D borsalarında yükseliş var. Altın yükseliyor, gümüş, platin, paladyum yükseliyor. Fakat e, ortada bir Bitcoin görüyoruz. seksen dokuz bin altı yüz üç dolar seviyesinde doksan bin dört yüz elli yedi dolara kadar bugün yükseldi arkadaşlar. Tüm zamanların zirvesi yüz yirmi altı bin yüz seksen altı dolardan oldukça uzak. doksan bin dolar üzerinde tutunmaya çalışıyor. doksan üç bin doları geçemedi. doksan üç bin doları geçip kalıcı olmadığı sürece de yükselişler başladı diyemeyiz. Ama ilerleyen günlerde bir Noel Baba rallisi beklentisiyle Bitcoin'e de olası bir talep gelebileceğini düşündüğümüzden dolayı doksan üç bin dolarların geçilmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. En azından yatırımcısını sevindirmesi açısından. BIST yüz endeksine baktığımızda bugün tüm dünyada borsalar tarafında e, yükseliş devam ederken bizde on bir bin üç yüz dört puan seviyesinde olduğunu gördüğümüz bir BIST yüz endeksi var. yüzde sıfır nokta yirmi dokuz eksi de. Her zaman söylediğimiz gibi aslında borsa tarafında öyle çok beklediğimiz heyecanlı yükselişler olmuyor. Bunu pek çok sebebe ba- bağladık. İçeriden gelen haber akışları, işte e, şu andaki mevduat faizlerinin hala yüksek olması, belki otuzun altına gelirse e, politika faizi daha rahat bir yükseliş görebiliriz. Yabancının henüz borsa tarafına intikal etmediğini görüyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi bir heyecan, bir hikaye olmadığını gösteriyor ve on bir bin iki yüz elli puan seviyesinin üzerinde olması, burada kalıcı olursa yükseliş beklentilerimiz devam edecek deyip bir genel olarak dünya piyasalarına bakalım arkadaşlar. Almanya'nın DAX endeksine baktığımızda şu anda orada piyasalar açık, yüzde sıfır nokta yirmi sekiz ekside olduğunu görüyoruz. S and P yüzde sıfır nokta otuz altı artıda, Nasdaq yüzde sıfır nokta yetmiş dört artıda, Dow Jones yüzde sıfır nokta yirmi bir artıda, Russell iki bin daha küçük hisselerin işlem gördüğü endeks, o da yüzde sıfır nokta yetmiş iki artıda arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımızda doksan sekizin biraz üzerinde, doksan sekiz virgül yirmi dört seviyesinde. Tabii ne kadar doksan sekize yaklaşır veya doksan sekizin altına gelirse kıymetli metaller tarafında yükselişleri görürüz arkadaşlar. Daha ivmeli yükselişleri görürüz. A B D on yıllıklarında dört nokta on altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. V I X endeksine, korku endeksine baktığımızda da on dört virgül seksen dört seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani piyasalarda bir sıkıntı yok. Riskli varlıklara talep, A B D borsalarına talep artıyor anlamını çıkarabiliriz bu seviyeden. Aslında diğer kıymetli metallerde de yükseliş devam ediyor. Özellikle platindeki yükseliş oldukça fazla göze çarpıyor. Bugün de yüzde beş nokta kırk bir yükseliş var. iki bin seksen üç dolar seviyesinde. Paladyum'da bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesinde. Burada da yüzde iki nokta doksan dört yükseliş var arkadaşlar. Buralara dikkat ediyoruz. Aynı gümüşte söylediğimiz dikkat, e, konusu buralar için de geçerli. Buralar sığ piyasalar. Buralardaki her türlü manipülasyona hazırlıklı olmakta fayda var. Şöyle haberler kısmında göze çarpan bir şey var mı diye bakıyorum. Küresel piyasalarda Noel Baba rallisi beklentisi. Evet, az önce de söyledim. Böyle bir şey olabilir. Özellikle altın ve gümüş tarafındaki yükselişler daha ivmeli olabilir. Özellikle altın e, bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde daha da ivmeli yükselebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu da zaten dünkü bir haber. Goldman Sachs iki bin yirmi altı yılı için dört bin dokuz yüz doları öngörmüş. iki bin yirmi altı için ben bunun e, az önce de söyledim, daha üzerinde bir rakam bekliyorum iki bin yirmi altı yılında arkadaşlar. Evet, toparlayacak olursak e, bu yılın son günlerinde ki A B D piyasalarında da biliyorsunuz çarşambadan sonra artık yıl sonuna kadar e, piyasalarda bir hareketsizlik olur. Zaten veri akışları da çok fazla değil. Artık bir sakinlik olacağını söyleyebiliriz. Piyasalar sığ olacak, volatilite olabilir. Bu yüzden mevcut pozisyonlarda hareket etmek zarar verebilir arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Zaten artık iki bin yirmi altı yılı için herkes portföy çalışmaları yapıyor. Biz de önümüzdeki günlerde yeni portföyümüzü açıklayacağız arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günler bize ne gösterecek? Şimdilik videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.